Bugün sizlere anlatacağımız hikaye hayal ürünü değildir. Yaşanmış gerçek bir hikayedir. Taş kalpli, merhametsiz bir babanın hikayesi bu. Hikayemizin baş karakteri olan baba asla baba olmayı hak etmeyen biriydi. Fakat ne yazık ki anlatacağımız olaylar gerçekten de yaşandı. Sudan'da yaşanan bu hikayeye birçok kişi şahit olmuş ve anlatmıştı. ellili yaşlarda bir adam kızından kurtulmak istiyordu. Hikaye küçük kız her zaman olduğu gibi babasının koyunlarını gütmeye çıktığında başlamıştı. Bir gün kız bu süreden dört koyunu kaybetmişti. Koyunları kaybettiğini fark ettiğinde büyük bir korkuya kapıldı. Eve gitti ve babasına olanları anlattı. Babası çok öfkelendi. Kızına bağırarak "Ne yaptın koyunlarıma?" diye çıkıştı. Kız korkudan yaprak gibi titreyerek "Bilmiyorum baba, koyunlar alıp başını gitmiş" dedi. Adam öfkeden deliye dönmüştü. Kızını dövüp bağırarak ona hakaretler ederek "Seni ölen annene kavuşturacağım, az kaldı" diyordu. Kızın elini tuttu ve onu alıp on yıldan fazladır kimselerin uğramadığı suyu kesilmiş bir kuyunun yanına götürdü. Kızı bir ağaç dalının ucuyla en ufak bir merhamet duymaksızın kuyuya itiverdi. Küçük kız içeride yaşadıklarını şöyle anlatıyordu. Babamın arkasından çok bağırdım. Ona beni oradan çıkarması için çok yalvardım. Ama beni duymuyordu. İçerisi çok karanlık ve sessizdi. Ne bir yiyecek ne bir içecek, irili ufaklı taşlar, ağaç dalları ve kumlardan başka hiçbir şey yoktu. Bir de biraz kirli su. Etrafımı yılanlar ve akrepler sarmaya başlamıştı. Ağaç dallarını kullanarak yılanları ve akrepleri kendimden uzaklaştırmaya çalışıyordum. Saatlerce böyle uğraştım durdum. Aç ve susuz düşmüştüm. Sonra önümde yüzü görünmeyen bir adam durdu. Bembeyaz elbiseler giyiyordu. Elinde süt dolu bir kase tutuyordu. Kaseyi bana verdi, sonra da ortadan kayboldu. Sütü içtim. Allah'a beni bu durumdan kurtarması için dua edip duruyordum. Elimde o sütten başka hiçbir şey yoktu. Ne kadar da zor bir durumdaydım. Tam otuz üç gün bu şekilde geçti. Gece gündüz. O adam her gün geliyor, bana süt verip gidiyordu. Son günümde adam yanı başımda durup, "Bu sana süt getirdiğim son gün. Yarın seni buradan kurtaracak olan kişi gelecek" dedi. Son günün güneşi doğmuştu. Bense habersiz bir şekilde içeride ağlayıp bağırarak yardım istiyordum. Sesimi kuyunun yakınlarından geçmekte olan bir delikanlı duymuştu. Genç köye dönüp kuyunun içinden sesler geldiğini söylemişti. Herkes bu kuyunun uzun zaman önce terk edilmiş olduğunu ve cinlerin orayı mesken tuttuğunu, duyduğu seslerin cinlere ait olabileceğini söylemiş. Genç duyduğunun bir kız sesi olduğunu söyleyince köylüler toplanıp kuyunun başına gelmişler. Yukarıdan birisi "İn misin cin misin?" diye bağırdı. "İnsanım ben, insan. Ne olur kurtarın beni buradan. Etrafımda yılanlar ve akrepler dolaşıyor" diye var gücümle bağırdım. Sonra yukarıdan tekbir sesleri duymaya başladım. Adamlardan biri beline bir ip bağlayarak kuyuya indi. Kuyuda biraz dolaştıktan sonra beni buldu. Yanında getirdiği ipi belime bağlayarak beni yukarıya çektirdi. Adam bir yandan da Allah'ı anıyordu. Kuyudan çıktığımda yarı çıplak bir haldeydim. Orada bulunduğum süre boyunca kıyafetlerim üzerimde çürümüştü. Bir deri bir kemik kalmıştım. Tırnaklarım uzamış, saçlarım birbirine dolaşmıştı. Akrepler saçlarımın arasına takılı kalıp ölmüştü. Çok kötü kokuyordum. Adeta bir ceset gibiydim. Bana biraz süt getirdiler fakat içemedim.
Beni alıp hastaneye götürdüler. Orada beni tedavi ettiler ve gücümü, kuvvetimi yeniden topladım. Sonra babam geldi aklıma. Babam nerede diye sordum. Dediler ki baban sana yaptıklarından dolayı tutuklanarak hapse gönderildi. Hemen ayaklandım. Beni adliyeye götürün. Babamı serbest bırakmalarını isteyeceğim. Ben onu affettim. Bıraksınlar da karısı ve çocuklarıyla yaşasın. Rabbimizin mülkünde kimsenin kimseye karşılığını görmeyeceği bir zulüm yapması mümkün değildir. Kim ne yaparsa kesinlikle karşılığını görecektir. Melekler nefes nefese bizi izlemekte, yaptıklarımızı ve terk ettiklerimizi kaydetmektedirler. Rabbimizin huzuruna çıktığımızda da amellerimizin hesabını vereceğimiz bir muhasebeye tabi tutuluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatına yakın günlerde ashabından helallik talep ettiği ve Rabbinin huzuruna kul hakkıyla çıkmak istemediği şeklinde rivayetler vardır. Ümmeti için asla unutulmaması gereken bir örnektir bu tutum.